Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz bir gün insanlara şöyle bir hutbe verdi. Bir abid, zahid, derviş bir kimse vardı. Allah yolunda ibadet eder, zikir ehli bir insandı. Bir kadın bu adamı çekemedi ve bu adama kötülük yapmak istedi, yoldan çıkarmak istedi. Hizmetçisine emir verdi ve bir yolunu bularak o abid kişiyi evine getirtti. Ve evine geldiğinde o kişi hemen kadın kapıları kapattı. Buradan çıkış yolun yok. Eğer diyeceklerimi yapmazsan insanlara bağırıp çağırırım. Bu adam bana saldırdı diyerek seni burada rezil ederim diyerek adamı tehdit etti. Ve üç tane kendisine şık sundu. Birincisi, ya şuradaki içkiyi içeceksin, şarabı, veya benimle birlikte zina edeceksin ya da şurada görmüş olduğun hizmetçi çocuğu öldüreceksin. Bu üç şıktan, üç seçenekten bir tanesini yapmazsan buradan çıkışın yok dedi. Abid, zahid kişi düşündü. Ya Rabbi ne yapacağım dedi. Buradan nasıl kurtulacağım? Bu üç günah da senin katında büyük bir haram. Nasıl bunları yapabilirim diye kendi kendine düşünmeye başladı. Zina yapamam ya Rabbi, büyük bir haram. Çocuğu öldüremem, adam öldürmek de büyük bir günah. En azından bari içki içeyim dedi. En hafifi günahlar arasında sanki içki, şarap duruyor gibi düşündü. Ve içkiyi içti. Ardından sarhoş oldu. Kadınla beraber zina da yaptı ve o çocuğu da öldürdü. İşte Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz ashaba, insanlara bu hikayeyi anlattı ve ardından şöyle buyurdu. İçkiden sakınınız. Çünkü içki bütün kötülüklerin anasıdır. Hakikaten bakıldığında basit bir haram günah gibi duruyor ve yapıldığında, içildiğinde sadece kendi bedenimize, kendimize zararının dokunduğunu farz ediyoruz ama halbuki öyle değil. Bütün kötülüklerin, bütün haramların belki de baş sebebi içkiden kaynaklı. Trafikte kazaların, adam öldürmelerin ve birçok haramın, günahın baş sebebi içki, alkol. Çünkü burada aklı örten bir şey var. Sarhoşluk etkisi var. İnsan sarhoş olunca, aklı örtülünce ne yaptığını bilemeyecek hale geliyor. Bazen İşte kendi kendimize düşünürüz. Basit bir harammış gibi görürüz içkiyi ama aslında bütün kötülüklerin anasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi içki bütün kötülüklerin anasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu bu haram yolda içki içen kardeşlerimizi en kısa zamanda, tez zamanda kurtarsın. Ramazan-ı Şerif ayına yaklaşırken Ramazan ayı hürmetine, üç aylar hürmetine bu yolda haram peşinde koşan kardeşlerimize hidayet nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu haramın her türlüsünden, küçüğünden, büyüğünden Rabbim Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin.